Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için başarılı oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en güzel, en tatlı, en özel görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun yeni görüntülerinin, yeni paylaşımlarının devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izleyip destek olmaya devam edin. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.